Öncelikle telefon şu an 1200 yuan'a satılıyor Çin'de. Bugün de RT olan modelini inceleyeceğiz. RT'nin ne gibi farkları var? RT Honor Win'e göre biraz daha uygun. Kameraları biraz daha kötü. İşte yani birazdan özellikleri anlatacağım. Şimdi bir koddan bir çıkaralım. Öncelikle telefon şu an 1200 yuan'a satılıyor Çin'de. Bu da Türk lirasıyla aşağı yukarı 16.000 lira, 17.000 lira civarına denk geliyor. Artık vergilerle birlikte ne kadar olur bilemiyorum. Bu elimdeki diğer telefon Honor 500. Tabii ki malzeme kalitesi olarak bu elimizdeki Win RT biraz daha uygun fiyatlı. Çünkü mesela işte Honor 500'de 200 GB 200 megapiksel pardon <laughs> 200 megapiksel kamera var ama bu şeyde yok. Honor Win'de yok.